Merhaba movtv ailesi. Bugün Bahar dizisinin yeni bölümünde bizi bekleyen olayları konuşacağız. Kazalar, yüzleşmeler ve duygusal anlarla dolu bir bölüm bizi bekliyor. Videoya geçmeden önce Umay ve Cem'e bir şey olmasın diyenler videomuzu hemen beğensin. Şimdi detaylara geçelim. Kazanın ardından. Umay ve Cem kazadan sağ kurtuluyor, içiniz rahat olsun. Ancak Cem'in vücudunda birkaç kırık olacak ve bu süreçte Umay ile Cem ayrı kalacaklar. Bahar ve Evren bu ilişkinin ilerlemesine karşı çıkmaya başlayacak. Peki bu mesafeler ikilinin ilişkisini nasıl etkileyecek? Timur ve Evren arasında gerilim. Timur, Evren'e karşı sert bir çıkış yapıyor ve siz hayatımıza girdiğinizden beri başımız beladan kurtulmuyor diyerek ağır konuşuyor. Bu sözler Evren'i derinden etkilerken Bahar her zamanki gibi Evren'in yanında olacak. Evren'in sağlık durumu. Evren'in hastalığı iyice ilerliyor ve bu bölümde bayılarak acil ameliyata alınacak. Bahar Evren'i kaybetme korkusuyla yüzleşecek. Bu kritik anlar Bahar ve Evren ilişkisini daha da güçlendirecek mi? Umay ve Cem'in geleceği. Cem iyileşme sürecine giriyor ve artık Umay'ı kaybetmemek için hayatına çeki düzen vermeye karar veriyor. Peki bu karar ikilinin ilişkisini yeniden rayına oturtabilecek mi? Bu bölümde duygular zirvede. Sizce Bahar, Evren'i bu zorlu süreçte desteklemeye devam edecek mi? Timur'un tavrı değişir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla analiz için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. movtv'de bir sonraki videoda görüşmek üzere.